Bu dünyada devleti yöneten politikacılar işte halkından yönetimde oldukları için kasanın başında oluyorlar. Yani devletin, milletin parası ellerinden geçiyor. Ondan sonra ahlaksız olanlar, vicdansız olanlar bu paraları kendi zimmetlerine geçiriyorlar ve yurt dışına, yurt dışında belirli bankalara veya işte offshore denilen kıyı bankacılığı var. Hiç kimse ulaşamıyor. Malta'da vardı galiba. Başka ülkelerde de var. Ondan sonra buralara paralarını istifliyorlar. Başka yerlere de paralarını istifliyorlar. Yarın bir durum olursa hani e, para yurt dışında olsun, hani kaçma durumu şu bu olursa diye. Ondan sonra tabii öyle bir durum geliyor. Kaçamıyor da. Öldüğü zaman da o paranın peşine kimse takılmaz yani. O insanların çocukları varsa onlar kendi e, kıçlarını kurtarmanın peşinde. Mesela Irak'ta Saddam Hüseyin yakalandığında yanında dünya kadar para vardı. Yanında, yurt dışındaki parasını bırak. Çocukları, çocukları kendilerini kurtarmanın peşindeydi. Bırak yani yurt dışındaki babalarının parasını kurtarmayı, kendilerini kurtarmanın peşindeydi yani. Göt korkusu işin aslı. Sonra Gaddafi aynı durumda. Onun da yurt dışında dünya kadar parası vardı. Tabii son sonu daha doğru düzgün olmadı. Ondan sonra daha birçok böyle ülke yönetmiş insanın yurt dışında paraları var. Tabii onlar öldüğünde o ülkeler hiçbir zaman bu sizin paranız diye o paraları o ülkelere, ait olduğu ülkelere geri göndermiyorlar. E, kendi hazinelerine bir süre bekledikten sonra kendi hazinelerine devrediyorlar. E, tabii e, avanta para, e, onlara mutluluk getiriyor tabii. İşlerini bazı konularda işlerini kolaylaştırıyor. Avanta para yani, hiç e, emek sarf edilmemiş e, para. Tabii insan ömrü belirli bir süre içeriyor. Ama insan elli yıl yaşıyor ama yetmiş yıl yaşıyor ama doksan yıl yaşıyor. Sonunda her insan muhakkak ölüyor. Bu dünyaya kimler geldi? Fatih Sultan Mehmetler geldi. Timurlar geldi. Mussolini'ler geldi. Adolf Hitler'ler geldi. Kimler geldi, kimler geçti. Sonunda hepsi ölüp gitti. Tabii arkalarından tarih, bütün hepsinin arkalarından e, bir şeyler yazıyor ve tarihe geçiyorlar. E, tarihe bir insanın ismini güzel şekilde yazdırması var. Bir de lanetlenerek, küfür arkasından küfür edilerek e, tarihe geçmesi var. Valla ben kendi adıma söyleyeyim. <laughs> Arkamdan e, küfür edilmesini e, hiçbir zaman istemedim. <laughs> Onun için de <laughs> benim e, dikili e, bir ağacım yok. Kimseye kuruş, insan olarak kimseye bir kuruş borcum da yok. Devlete, devlete de en ufak bir e, borcum yok. Çalışarak hepsini ödedim. Onun için bu hesap verecek olan insanları düşündükçe <laughs> kim bilir e, nasıl korku içinde yaşıyorlar diye <laughs> onları düşünüyorum. <laughs> Ve düşündükçe de keyfim yerine geliyor. Keyfim yerine geliyor. Çünkü e, bir şeyi bir türlü çalabilirsin ama bir yere kadar saklayabilirsin. Ondan sonra onu muhakkak e, senin e, o şeyi çaldığını görenler vardır. Öyle bir an gelir ki o insanlar konuşur ve <laughs> söyler. Onun korkusuyla yaşamak insanı <laughs> bilmiyorum <laughs> nasıl bir e, korku verir. Bunları Gözümün önüne geliyor. İsim falan vermek istemiyorum. Onun mutluluğunu yaşıyorum. Yani o insanların korkularının e, ben mutluluğunu yaşıyorum. Tabii bütün bunlar hiç olmasa daha iyi olur ama işte insanın ahlakı, vicdanı insanları e, yapılmaması gereken şeyleri yaptırıyor. Ne yapalım? Herkesin tercih tercihi farklı oluyor.